Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben biraz rahatsızım ama yine de sizi yalnız bırakmak istemedim açıkçası. Evet, bir karar açılımı yapacağım bugün. İlaçları içip içip uyuyorum. Vallahi çok kötüyüm <laughs> dün akşamdan beri. Evet, e, karar açılımı yapacağız. Kararsız kaldığınız iki konu, iki kişi, iki olay, iki farklı eylem. Ne artık ikileme düştüğünüz her ne varsa e, bunlarla ilgili bir açılım yapacağız. Sizin karar almanızı kolay, kolaylaştırmak adına. Evet, üç farklı objemiz var arkadaşlar. Şöyle siyah bir taşımız var. Şöyle pembe bir taşımız var. Şöyle beyaz bir taşımız var. Bunlardan bir tanesini seçerseniz açılıma hemen başlayabiliriz. Evet. Ben karar verdiğinizi düşünüyorum ve şu beyaz taşla başlamak istiyorum. Kararsız kaldığınız iki durum hakkında en doğru sonucu almak için niyet ediyorum. Evet, önce bir mevcut durumu tespit edelim. Sonra da karar vermeniz için iki farklı konuyu tespit edelim. Siz konularınızı kararlaştırın. Yani iki seçeneğiniz var. Biri bu, biri bu. Hangisini seçmek istiyorsanız ona göre adlandırın. Ve ben kartlarımı seçmeye devam edeyim. Evet. Birinci kararınız, ikinci kararınız. Niyetinizi tuttunuz mu? Evet, ben tuttuğunuzu varsayıyorum ve şimdi hemen başlıyorum. Önce mevcut duruma bir bakalım.
Evet, kutsal saydığınız bir takım e, durumlar varmış. Bu ihanet etmemek olabilir. Bu e, istemediğiniz şeylerin zorla yaptırılması olabilir. E, fakat bunlar çiğnenmiş gibi görünüyor ve araya sanki bir ayrılık, bir e, evliliğin çatırma, çatırdaması, bir uzaklaşma e, görünüyor arkadaşlar burada. Ya da e, şöyle, işle ilgili bir takım problemleriniz oldu. Sizin e, istemediğiniz yönde bir takım hareketler meydana geldi. Ve o iş, o iş yerinden ayrılmış da olabilirsiniz. İkinci e, konu da bu. Evet. Evet. Parayla ilgili kısma e, gelirsek birisine borç vermiş olabilirsiniz arkadaşlar. E, ama hani e, sözle verilmiş bir borç olabilir bu. Yani sözsel anlamda bir anlaşmayla. E, bu e, durum maalesef e, geri ödeme yapılmamış olabilir. E, ve e, burada bir arkadaşlığın tamamen bitirilmesi yönünde bir karar alınmış olabilir. Evet, durum böyle. Şimdi eğer bunu seçerseniz, arada kaldığınız iki seçenekten bir tanesi bu, bir tanesi bu arkadaşlar. Bunu seçerseniz neler olur bir bakalım. Evet, bunu seçerseniz gerçekten kalbiniz çok kırılacak, üzüleceksiniz. Ee, şans sizden yana olsa da siz artık o şansı kullanmak istemeyeceksiniz. Ee, bir takım pişmanlıklar, özlemler e, yerini e, e, gerçekten hani tamamen ayrılmak yönünde e, bir e, karara varma durumu var. Korkularının korkuların üstüne gitme durumu var. Evet, geçmişte yapılan bazı şeylerin pişmanlıkları var maalesef öyle. Bunun yanı sıra arkadaşlar gerçekten burada eğer bu kararı verirseniz çok üzüleceğinizi görüyorum burada. Bu iş olsun, kariyer olsun, para olsun, e, ilişkiniz olsun. Eğer bu seçeneği seçerseniz gerçekten çok üzüleceksiniz, çok pişmanlıklar yaşayacaksınız. E, yani ben bunu tavsiye etmiyorum ama bir de buna bakalım.
Evet. Evet. Eğer bunu seçerseniz gerçekten sizin yanı, başarı sizin yanınızda olacak diyeyim. E, ve bazı şeyler e, korunacak. Neyle ilgili olursa olsun, ilişki, para ya da e, para, para ya da e, işle ilgili konularda bu seçeneği seçerseniz daha yapıcı bir durum ortaya çıkacak. E, kaderinizde daha güzel bir e, döneme gireceksiniz. E, bu durumu korumak da isteyeceksiniz. E, sizin elinizde belki çok az bir imkan var bunu seçerseniz ama e, size o kadar büyük bir destek gelecek ki e, sizin çok fazla bir şey yapmanıza gerek kalmayacak ama bu karar gerçekten ötekine nazaran çok çok iyi bir karar. E, kararsız kaldığınız konuda e, bu seçeneği seçerseniz gerçekten e, istediğiniz seviyede, paraysa para, aşksa aşk, kariyerse kariyer, bakın hepsi birlikte çıktı zaten. E, bunu elde edeceksiniz ve bunu hani kaybetmemek üzere elde edeceksiniz. Yani kaderinize yazılacak bir durum var burada. Evet. Ve burada hani çok da fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Her şey sizden yana olacak, onu söyleyeyim size. Evet. Durum böyle. Beyaz taşı seçen arkadaşlarımız için durum böyle. Eğer uyumlanamadıysanız diğer desteleri dinleyin arkadaşlar. Şöyle bir siyah taşımız var. Bakalım kararsız kaldığınız konuda size nasıl bir yön çizecek, nasıl bir yol gösterecek kartlarımız. En doğru cevabı almak için niyet ediyorum. Önce bir mevcut durumu tespit edelim. Aşkla ilgili ya da severek yaptığınız işle ilgili. Oo, açarak gidiyorum ama <laughs> böyle yapmayacağım tabii. Şöyle yapayım. Evet. Neden açarak gittim anlamadım. Evet, mevcut durum.
Evet, bu seçeneği seçerseniz neler olur? Bu seçeneği seçerseniz neler olur? İki farklı olay, iki farklı kişi, iki farklı iş, iki farklı parasal ya da e, yatırımsal durumla ilgili e, seçenekleriniz bunlar. Bir karar verdiyseniz açılıma hemen başlayayım. Evet. Önce bir mevcut durumdan başlayalım arkadaşlar. Evet. Bir fırsat yakalamışsınız. Ee, bu fırsat gerçekten sizin e, duygularınızı şaha kaldıran bir fırsat. Bu iş olabilir, kariyer olabilir, para olabilir, aşk olabilir ama sonuçta bir fırsat, bir fırsat, bir fırsattır. Bu fırsatı yakalamışsınız, bunu değerlendirmek istiyorsunuz. Fakat daha şu ana kadar bir dönüş yapılmamış size arkadaşlar. Hani belki bir iş, iş yeri, işine, işi, e, işe başvuru yaptınız. Şu ana kadar bir haber alamamışsınız. Ya da birisine açılmışsınız arkadaşlar. Fakat şu ana kadar size herhangi bir şey e, söylememiş. E, bakalım e, neler olacak. Ya da bir yatırım fırsatı yakaladınız. O fırsatı değerlendirmek için bir takım e, çalışmalara girdiniz. E, fakat daha yatırımın hani daha semeresini görememiş olabilirsiniz. Ve bu konuda biraz kararsız kalmış olabilirsiniz. Bu konular hakkında kararsız kalmış olabilirsiniz. Bu kararsızlığınız işte e, bu seçenek mi, bu seçenek mi? Hangi iki seçenek arasında seçim yapmalıyım derseniz e, bunlara bir karar verin önce seçeneklerinize. Ondan sonra açılımımıza başlayalım. Evet, ben e, seçtiğinizi varsayıyorum ve şununla başlıyorum. Eğer bunu seçerseniz neler olur? Zaten bir kısmını e, görmüştük burada. Evet. Evet. Şimdi eğer yatırımla ilgili bir dönüş yapılmamışsa size arkadaşlar, üzüntüyü, sıkıntıyı bırakın. E, emeklerinizin karşılığını alacaksınız. E, size biraz zaman lazım. Biraz hani e, olgunca tavırlar sergilemeniz lazım. E, biraz hani serin kanlı olmanız lazım. Hani şu anda biraz e, bu konu adına temir, e, tedirginlik e, yaşıyorsanız da E, merak etmeyin, bir zaman sonra zaten e, bunun semeresini alacaksınız. Yine eğer hani e, birisine bir teklif yaptınız, e, aşkla ilgili, ilişkiyle ilgili bir teklif yaptınız, size hala dönmediyse e, dediğim gibi size biraz zaman lazım. E, hemen hüsrana uğradığınızı düşünmeyin. Hemen karalar bağlamayın. E, bence biraz mutlu olun. Çünkü e, şöyle diyeyim size, e, istemeyen kişi zaten cevabını hemen verirdi. Hani e, belki sizi gözlemliyor. E, neler yaptığınızı, neler ettiğinizi belki sizi araştırıyor. Belki çok temkinli bir insan. E, dolayısıyla hemen böyle hüzünlere kapılıp e, gözyaşları sel olmasın. E, biraz zaman verin, biraz olgunlu davranın. E, etrafınıza karşı da olgunluğunuzu sergileyin. Çünkü şu anda gözetleniyor olabilirsiniz. Yine e, eğer bir işle ilgili e, durumunuz varsa e, size geri dönüş yapılacak. Hemen bu iş olmayacak galiba gibi böyle bir takım vesveselere kapılmayın arkadaşlar. E, bir takım e, ön e, araştırmalar yapılıyor olabilir sizin hakkınızda. Bu iş e, kesinlikle olacak, onu söyleyeyim size. Ama siz böyle hani e, gardınızı düşürmeyin, hemen umutsuzluğa kapılmayın diyorum. Peki bakalım bunu seçerseniz ne olur? Evet, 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 evet. Şimdi bunu seçerseniz ne olur arkadaşlar ikinci seçeneğiniz? Bir kere çok çatışmalı bir ortam olacak. Çok çatışmalı bir ortam olacak. Evet, hani bu aşkla ilgili, ilişkiyle ilgili bir durumsa karşı taraf sizi çok sevecek ama siz çok fazla güç kaybedeceksiniz. Çünkü hani sadece sevgi gelmiyor bununla birlikte, çatışmalar da geliyor, güç kaybı da geliyor. Ee, ve bu konuda kendinizi affedemeyebilirsiniz. Yani bu seçeneği seçtiğiniz için kendinizi suçlayabilirsiniz. Evet, e, belki hayatınız hani daha dolu dolu olacak ama <laughs> neyle dolu olacak onu da söyleyeyim size. E, bol bol hırgür, bol bol çatışma, bol bol kavga. Yani evet, hayatınızda bir takım şeyler, e, boşluklar tamamlanmış olacak gibi ama bu boşluklar iyi bir şeyle tamamlanmış gibi olmayacak. Şimdi para konusuna gelirsek, evet, çok sevdiğiniz, çok istediğiniz, böyle artık iyi, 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 yanıp bittiğiniz bir işe kavuşabilirsiniz, paraya kavuşabilirsiniz ama bu size huzur getirmeyecek arkadaşlar. Hani bu sizi e, daha çok üzecek, daha çok e, vesveseli yapabilir. Daha çok hani e, ne bileyim işte e, daha düşünceli yapabilir. Yani e, gerçekten bu huzurla bir şey yapacağınız bir durum değil. Bu sizi gerçekten yoracak bir durum. Onu söyleyeyim size. E, yine e, ilişkiyle ilgili söyledik zaten. İş, işle ilgili de aynı şeyi söyleyebilirim. Eğer hani çok sevdiğiniz, yoksa orayı söyledik mi? Neyse işte orada e, istediğinize evet kavuşabilirsiniz ama istediğiniz zannettiğiniz şey size huzur getirmeyecek. Onu söyleyeyim size. Evet. Ay, ilaç falan alıyorum da böyle sersem gibiyim ama açılımda fena da değilim ha. Kendi kendine öven kişi. Evet, şöyle bir siyah taşımız vardı arkadaşlar. Bu açılımımızın da konusu bu şekildeydi. En son şöyle bir pembe taşımız var. Bakalım. İki farklı kişi arasında kaldıysanız, iki farklı durum arasında kaldıysanız, iki farklı iş arasında kaldıysanız, ne bileyim iki farklı yatırım konusu arasında kaldıysanız ya da başka konularda kararsız kaldıysanız, o zaman hadi hep beraber dinleyelim diyorum. Evet, pembe taşı seçen arkadaşlarımızın kararsız kaldığı konuları tespit etmesini, yani sabitlemesini istiyorum. Ve ben başlıyorum. Öncelikle bir mevcut durumla başlayalım. Hoppa, bir şey düştü yere. Evet. Evet arkadaşlar. İki seçeneğiniz var ya da kafanıza takılan böyle mi yapsam şöyle mi yapsam dediğiniz durumlar var ya da hani onu mu seçsem bunu mu seçsem dediğiniz durumlar var. Ya da iki farklı iş var. Acaba hangisi benim için daha iyi olacak dediğiniz durumlar mı var? Evet. Birinci seçeneğiniz, ikinci seçeneğiniz diyorum size.
Ve seçtiğinizi varsayıyorum ve mevcut durumla bir başlıyorum bakalım. Evet. Ya bir şeyler tamamen bitmiş gibi. Bu ilişki olabilir, iş olabilir. Ee, ne bileyim çok büyük bir para kaybı olabilir. Ee, burada soğukkanlılığınızı koruyamamanızın e, sizin için e, negatif etkisi olmuş bir yerde de. Hani biraz daha soğukkanlı olsanız belki bu kadar e, keskin bir yıkım olmayacakmış, öyle söyleyeyim size. Ama şu anda şurada çok keskin bir yıkım olmuş ve siz de maalesef soğukkanlılığınızı koruyamamışsınız gibi bir durum var. Mevcut durum bu. Peki bunu seçerseniz ne olur sizin için, sizin açınızdan? Evet. Evet, bunu seçerseniz ne olur? Aşkla ilgili söyleyeyim size. Ee, bir bir araya gelme var, bir yüzleşme var. Bu yüzleşme e, mevcut durumun yüzleşmesi arkadaşlar. E, ve bazı konuların masaya yatırılması, konuşulması. E, biraz e, tatlı dil, biraz güler yüz, e, biraz hani e, karşı tarafı dinleme e, ve akabinde de istediğiniz, arzu ettiğiniz seviyede e, bir ilişkiye devam etme diyebilirim. Ama işle ilgili derseniz e, bir sözleşme için e, bir imza gerekebilir arkadaşlar. E, bazı çıkmazlara düşebilirsiniz. E, fakat bu hani uzun soluklu bir, uzun süreçli bir e, çıkmaz değil. Buna bir çözüm bulacaksınız. E, belki karşı tarafı ikna edeceksiniz bu konuda arkadaşlar. E, ya da hani ilgili e, kurumu, daireyi, şurayı burayı ikna edeceksiniz ve e, yani güzel e, hitabetiniz, ne bileyim işte yazışmalarınızla falan e, ve akabinde de istediğiniz şeye kavuşacaksınız. Şimdi e, para konusuna gelirsek e, benim böyle belgeli bir e, para var ortada. Bu belgeli para e, size biraz hani e, ne diyeyim sıkıntı olmuş. E, öyle diyeyim, evet, sıkıntı olmuş. Fakat e, bu durumu eninde sonunda e, bir şekilde çözeceksiniz. Ne bileyim bir senediniz vardır, ödeyememe durumunuz vardır. Ama hani ne bileyim işte e, bir terim kullanılıyor. E, borçlanma ile ilgili bir takım durumlar. E, ne bileyim bir taksitlendirme olayı falan filan. E, eninde sonunda bir şekilde e, karara bağlayacaksınız. Sizin için olumlu sonuçlanacak diyebilirim. Evet. Peki bunu seçerseniz ne olur? Ona bir bakalım. Evet.
Evet. Eğer bunu seçerseniz ki burada eğer e, arkadaşlar bir başka kişi söz konusuysa e, ve bunu seçmek istiyorsanız, bu şimdiki ilişkiniz, yıkılan ilişkiniz, bu da e, karşı tarafsa, evet çok özgür olacaksınız onu seçerseniz. Ama e, bir yandan da korkularınız olacak o kişiye dair, o kişiyle ilgili. E, ve beklediğiniz beklediğiniz e, beklentilerinizi karşılamayacak diyebilirim yani. Geçici bir heves gibi e, karşınıza çıkacak. Çünkü hani e, karşıdan göründüğü gibi birisi değil arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Aranızda çok fazla kavga, çok fazla çatışma olabilir. E, ve bir yerde de hani e, e, sizi manipüle edebilir, sizinle ilgili bir takım e, istemediğiniz kararları almanıza yol açabilir. E, pek de güzel bir e, iç açıcı bir durum değil buradaki görünen arkadaşlar. Ama derseniz ki bu işle ilgili bir konu, o zaman derim ki ben size, evet e, işle ilgili bir konu, konuysa bir başka iş yerine e, gitmek istiyorsunuz. Evet, orada kendinizi daha özgür hissedecek olabilirsiniz. E, fakat bu e, gerçekten istediğiniz iş mi? E, bunu, bunu oraya gidince fark edeceksiniz. Bu benim gerçekten istediğim bir şey değilmiş diyeceksiniz. Çünkü çok büyük bir rekabet var. Çok fazla çatışma var. Ama e, böyle bir sıkışıklık durumu olacak. Neden sıkışıklık? Çünkü bir takım sözleşmelere imza atmış olacaksınız ve oradan ayrılmanız da e, biraz zor olacak diyebilirim. Yine parayla ilgili bir konuysa arkadaşlar bu. E, çok büyük korkularınız var. Kaybetme korkusu olabilir. Ve bu korkuları e, siz besleyeceksiniz, besleyeceksiniz ve sonuçta hani o beslediğiniz korkular e, gerçekten e, başınıza gelebilir. Hani burada felaket tellallığı yapmıyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Gerçekleri söylüyorum, onu söyleyeyim. E, şunu söyleyebilirim. E, burada hani Allah karar e, sizi hüsrana uğratabilir. Bunu seçmenizi asla tavsiye etmiyorum diyorum evet arkadaşlar. Sonunda bitirdik mi? <laughs> Siz de benden kurtuldunuz mu? <laughs> Ben sizi özlüyorum ya. Hasta olsam bile. <laughs> Orada mesajlarınızı okuyorum falan. Yattığım yerden. Özlüyorum gerçekten. Evet, şöyle bir pembe taşımız vardı. Bunu açılımını tamamladık. Evet, benim için çok zor oldu ama e, sizinle birlikte olmak her zorluğu insana kabul ettiriyor. Öyle bir durum var. Yani güzel mesajlarınız, beğenileriniz, ne bileyim işte, izlemeniz beni mutlu ediyor. Hani Öyle bir durum var işte. <laughs> Biraz duygusala mı bağladım nedir? <laughs> Evet arkadaşlar, bugün benden bu kadar. İnşallah yarın daha iyi bir şekilde karşınıza çıkarım. Gerçekten çok hastayım. Ee, şu anda hani kaç saat uyudunuz derseniz, e, ilaç içiyorum, hemen yatıp uyuyorum. İlaç içiyorum, hemen yatıp uyuyorum. Yani toplamda on dört saat falan uyudum yani. Şimdi gene tekrar ilaç içip tekrar uyuyacağım galiba. <laughs> Hiç bu kadar çok uyumamıştım. <laughs> Ama demek ki vücut bir rahatlatma yaşıyor, yaşatıyor insana. Öyle bir durum var yani. Evet, yarın bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.